Rahmân suresinin beşinci ayeti. Eşşemsu vel kameru bi husban diyor Allah. Güneş de ay da bir hesaba göre hareket ederler. Bir diğer ayeti kerime Yunus suresi onuncu surenin beşinci ayeti. Huvellezî ceale'ş-şemse ziyâen vel kamera nûrâ. Biz güneşi bir aydınlık kaynağı, ayı da ışık yansıtıcısı olarak yaptık. Ve kadderahu menazile ve aya çeşitli evreler takdir ettik Allah diyor. لِتَعْلَمُوا, siz bilesiniz diye. Adede sinine vel hisab. Yılların sayısını ve hesabı bilesiniz diye Allah aya evreler takdir ettik buyuruyor. Demek ki bakın hem bu Rahmân suresi beşinci ayet hem Yunus suresi beşinci ayette Allah bunun bir hesaba göre hareket ettiğini bizlere çok açık ve net bir şekilde söylüyor mu? İşte bu hesabı bildiğiniz, bu hesaba ulaşabildiğiniz takdirde ki günümüzde astronomi biliminin gelişmiş olması sayesinde artık bu yani çok ileriki yıllar için bile artık tespit edilebiliyor. Yani siz bugünden itibaren ay nerede, ne zaman görülecek bunu tespit edebiliyorsunuz. Resulullah'ın siz hadislerinin önünü arkasını makaslarsanız onun ne dediğini yanlış anlar, yanlış aktarırsınız. Nebimiz diyor ki inna ummetun ümmiye. Biz ümmi bir toplumuz. La nektubu ve la nahsubu. Yani düzgün yazı bilmez, yani çoğumuz bu işi bilmez. Hesap ilmini de bilmeyiz. Bilemediğimiz için gözlem yapacağız. Hilali görürsek oruca başlarız. Bir sonraki ayın hilalini görürsek Ramazan bayramı yaparız. Resulullah bunu diyor. Siz başını sonunu kesiyorsunuz. Diyorsunuz ki hilal görmek esastır. Böylelikle ne yapıyorsunuz? Ayetleri dışlayıp hadisleri merkeze koyuyorsunuz. Biz ne yapıyoruz? Ayeti merkeze koyup Resulullah'ın hadisini de olması gerektiği şekilde anlıyoruz. Hesap biliyorsanız hesap, bilmiyorsanız, bu alet edevattan yoksunsanız, dış dünyadan hiçbir şekilde haber alamıyorsanız mecburen tabii ki görme esas alacaksınız. Ayet de doğru, hadisler de doğrudur. Dolayısıyla hiçbir şekilde bu tartışmalara falan kulak asmayalım. Bu hesap konusunda, yani hilalin görülmesi konusunda yüzde yüz doğru yaptığını Diyanet İşleri'ne söylemek zorundayız. Bizim doğrularla bir kavgamız yok çünkü. Biz yanlışına yanlış diyoruz. Doğrusu başımız gözümüz üstüne.